Birleşik Devletler'de bilim insanları tarafından yapılan yeni bir çalışmaya göre yaşamın döngüsünü sağlayan arılar iklim değişikliği nedeniyle büyük bir tehdit altında bulunuyor. Yapılan araştırma insan faaliyetlerinden kaynaklanan iklim değişikliğinin ekosistemdeki yaşam döngüsünü sağlayan arı popülasyonunu hızla yok ettiğini ortaya koydu.
Birleşik Devletler'de yapılan yeni bir araştırma, insan faaliyetlerinden kaynaklanan iklim değişikliğinin ekosistemdeki yaşam döngüsünü sağlayan arı popülasyonunu hızla yok ettiğini ortaya koydu. Uzmanlar daha kısa süren ılık kışlar ve uzun süren aşırı sıcak yazlar nedeniyle çiçek ve bitki sayısının azaldığını ifade etti. Bu durum hem dünyadaki tozlaşmanın yüzde sekseninden fazlasını gerçekleştiren arılar hem de insanlar için daha az besin anlamına geliyor. A B D'li bilim insanları tarafından yapılan yeni bir çalışmaya göre yaşamın döngüsünü sağlayan arılar iklim değişikliği nedeniyle büyük bir tehdit altında bulunuyor. Penn State Üniversitesi'nden araştırmacılar, Maryland, Delaware ve Washington'da bulunan binden fazla yabani arı popülasyonuna ait on dört yıllık verileri inceledi. Sonuçlar, sıcak kışların ve uzun yaz aylarının bitki ve çiçeklerin çeşitliliğini azalttığını, bunun sonucunda da yaban arısı ölümlerinde artış meydana geldiğini gösterdi. Arılar, özellikle de bal arıları, besin gereksinimlerini karşılamak amacıyla çiçekli bitkiler ve meyve ağaçlarından polen ve nektar toplarken bitkilerin döllenmesini sağlıyor. Dünyada tozlaşmanın yüzde sekseninden fazlasının arılar tarafından gerçekleştiği belirtiliyor. Bilim insanları iklim değişikliği nedeniyle çiçek ve bitki türlerinin azalmasının besin zincirinin bozulmasına neden olduğunu vurguladı. Araştırmacılar bu nedenle gelecekte çok sayıda kıtlık ve insani krizin yaşanabileceği uyarısını yaptı.